Şimdi dün akşam verdiğimiz doğalgaz müjdemizden sonra İstanbul Gazi Osman Paşa'dan kentsel dönüşüm müjdemizi açıklıyoruz. Marmara depreminin ardından ülkemizdeki dayanıksız yapıların yenilenmesi konusunda milletimizin güçlü bir talebi ortaya çıkmıştı. Hükümetlerimiz döneminde bu konuda gerek TOKİ konutlarıyla, kentsel dönüşüm projeleriyle, gerek özel sektörün teşvik edilmesiyle geçmişle mukayese edilemeyecek kadar hızlı bir mesafe kat ettik. Sadece dönüşüm ve sosyal konut projeleriyle on üç milyon insanımızın hayatına dokunduk. Ancak altı Şubat'ta gördük ki deprem bizim hazırlıklarımızın bitmesini beklemiyor. Bir yandan deprem bölgesindeki şehirlerimizi bir yıl içinde ayağa kaldıracak çalışmaları özellikle yürütürken diğer yandan da ülke genelinde yeni bir seferberlik başlatıyoruz. Hiç şüphesiz bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin acıları hala taze olan İstanbul, nüfus yoğunluğu ve stratejik önemi sebebiyle bu seferberlikte ilk sırada yer alıyor. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde iki yüz yirmi bin binadaki bir buçuk milyon bağımsız bölüm risk altındadır. Bizim dönüşümünü tamamladığımız altı yüz doksan beş bin konuta çok acil olarak her yıl üç yüz bin yeni konut ilave etmemiz gerekiyor. Halen sahada dönüşümü süren doksan sekiz bin konut var. Daha önce Esenler'de altmış bin konutluk dönüşüm projesinin ilk etabını teslim etmiştik. Pazartesi günü on iki bin dört yüz on sekiz konutluk bir proje olan Yeni Fikirtepe'de ilk anahtar teslimlerini gerçekleştirdik. Bugün de Gazi Osman Paşa, Esenler, Başakşehir ilçelerimizdeki toplam iki bin dört yüz on konutun ve kırk dokuz dükkanın anahtarlarını hak sahiplerine veriyor. iki bin yüz elli sekiz konutun ve yüz elli iki dükkanın da temelini atıyoruz. Ayrıca Esenler'deki Kuzey Rezerv alanında da iki bin altmış yedi konutun ve seksen üç dükkanın inşasını başlatıyoruz. Böylece açılış ve temel atmalarla yerinde ve rezerv alanlarda toplam altı bin altı yüz otuz beş konut ve iki yüz bir dükkandan oluşan bir dönüşüm projesini hayata geçiriyoruz. Konutların ve dükkanların hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Bununla birlikte altı Şubat depremlerinin verdiği mesajı dikkate alarak çok daha büyük bir dönüşüm projesi Başlatıyoruz. Amacımız İstanbul'da her biri beş yüzer bin konuttan oluşan üç ayrı projeyi hızla hayata geçirmektir. Birincisi Avrupa yakasındaki rezerv alanlarımızda beş yüz bin konut yapmaktır. İkincisi Asya yakasındaki rezerv alanlarımızda beş yüz bin konut yapmaktır. Üçüncüsü buralara taşıyacağımız nüfusla epeyce seyrelteceğimiz mevcut yerleşim yerlerinde beş yüz bin konutu yerinde dönüştürmektir. Böylece bir buçuk milyon yeni konutla en az altı milyon İstanbulluyu güvenli yuvalara kavuşturmuş olacağız. Bina yoğunluğunu seyrelteceğimiz yerlerde yeni yeşil alan, sosyal birimler, toplanma alanları yapacak, şehrin trafiğini de rahatlatacağız. Temelini attığımız Esenler Projesi, rezerv alanlarımızdaki yüz bin konutluk dönüşümün ilk adımıdır. Bugünü İstanbul'da yüz yılın dönüşümünün başlangıç tarihi miladı olarak görüyoruz. İstanbul'daki tüm vatandaşlarımızı bu büyük dönüşüme dahil olmaya, katkı sağlamaya davet ediyorum. Buna hazır mıyız? Sadece bu davetle kalmıyor, iki önemli adımla konutlarını dönüştürecek İstanbullu kardeşlerimize de destek oluyoruz.